Son dönemde adı Galatasaray'la anılan Icardi, Arjantinli televizyon ünlüsü Wanda Nara ile MaxiLopez evli olduğu dönemde aşk yaşamaya başladı. Arkadaşının karısıyla birlikte olan Icardi, arkadaşının hedefi olurken Lopez karşılaştıkları maçlarda Icardi'nin elini dahi sıkmıyordu. Nara 2013 yılında Maxi Lopez'den boşandı, 2014 yılında Icardi ile dünya evine girdi. Ancak ne demişler? İnsan yaşattığını yaşamadan ölmez. 2021 yılında bu kez Icardi Wanda Nara'yı aldattı. Her şey Nara'nın Icardi'nin takip etmediği halde China Suarez'in bir fotoğrafını beğendiğini görmesiyle ortaya çıktı. Arjantin'de oyuncu ve model China Suarez, Wanda Nara'yı da tanıyordu. Sonrasında Nara aldatıldığını Telegram'daki fotoğraflar sayesinde fark etti. Akabinde Icardi ve Nara boşanma aşamasına geldi. Ancak gelin görün ki ne olduysa oldu, Icardi ve Nara evliliklerine bir şans daha verdi. Nara şimdilerde Icardi'nin hem özel hayatında hem de kariyerinde epey söz sahibi.